Şimdi meşhur Avent'imizi deneyeceğiz. Daha doğrusu bu Kiwi marka, Kiwi Baby marka otomatik göğüs pompası. Şimdi hemen ürünümüzü bir deneyelim. Evet, burada tuşlarımız görüyorsunuz. Açma, kapatma, damlama, artı eksi diye yazıyor. Şu an çalıştırdım.
Kendi kendine otomatik.
Evet, otomatikman şu an sütü almış sayalım. Şu an kapattım ben. Burada bir kapak var ve bu açılıyor. Şimdi şöyle bir deneme daha yapacağım. Şu an boşta çalışıyorum tabii. Sesi de duyuyorsunuz. Şimdi bunu biraz azaltalım. Görüyorsunuz iyice ses azaldı. Daha küçük küçük kullanıyor. Sonra biraz arttırmak istiyorum. Evet, artma tuşu da bu. Evet, azaldığını da görüyorsunuz. Evet, böylece sütün içeriye verilmesini sağlıyor. Damlama. Damla damla. Evet, mavi ışıkta da damla damla geliyor. Şimdi kapatıyorum ürünü. Bir şey daha anlatmak istiyorum. Şimdi bu üründe şu şekilde geliyor. Bu parça var. Bunu makinamıza bağladık. Şarj aleti bu. Bu küçük beyaz hava şeyinde buna ve diğer ucunu burada gördüğünüz bir şey var. Bunun içine aktarıyorsunuz. Bu buradan hava gelmesini sağlıyor. Bu parçanın yıkanmadığı yazıyor üzerinde. Şarj için de herhangi bir adaptör. Benim böyle bir iPhone adaptörüm vardı. Bunu taktım. Bunu taktım. Şu şekilde. Böyle. Evet. Ve makinamın çalışını şimdi taktığımda evet, görüyorsunuz zaten ışık veriyor. Ve açma kapatma tuşları. Evet, görüyorsunuz makinemiz çalışıyor. Şöyle göstereyim.
Bu da kapağın içi. Tabii bu dezenfekte edilmedi. Ben sadece alıp denemek için hemen size göstereyim istedim. Durum budur. Kapatıyorum tekrar. Evet, bu kadar. Çok da kolay, çok da basit, çok da kullanışlı. Evet, zaten yazıyor üzerinde. Konfor kullanım, 2 mod, 9 farklı ritim, yumuşak masaj, kolay dezenfekte ve kompakt sessizdir demiş. Ben de çok beğendim.